Bir tezgahtar parçasıyım ben. Üç kuruşluk acıya müdahale edemem. Kanatlarımda sigara yanıkları, gül diye okşadım onu yıllarca. Sen istersen derdim müşterilerime, sen istersen kalbimin hepsi de melek olsun. İnanırdım. Bazen bir kase bal bile umutsuzdur. Gül tutan bir adam aradım yıllarca. Rakamlar büyür, şehir küçülürdü. Vazgeçtim, vazgeçtim sonra. Beni anneme götürsün bindiğim bütün taksiler. Kalbim neden isli bir şehir? Kalbim neden ben? Bir tek aşk sözü söylememiş gibiyim. Bir tezgahtar parçasıyım ben. Kendime alıştım bodrum katlarında. Geceleri yokluğum karşıladı beni. Kuru yapraklar sererdi merdivenlerine. Vicks sürdüm burnuma. Coca-Cola içtim. Ağlamaklı oldum kaç kere çilek reçeli yüzünden. Büyülendim Sibel Can çalınan taksilerden. Neden sen böyle çocukluk resmiydin kalbim? Didem Madak.